Peşimizden gelirse.
Ne?
Ya peşimizden gelirse?
Bak kimse gelmiyor.
Kurtulduk galiba.
Nurcan teyzenin yanına gidelim, kimse bize bir şey yapamaz.
Abimi de alırız değil mi? Beni göremezse çok üzülür.
Alırız tabii. Hadi gel.
Ne iş çeviriyor bu veletler?
Bu taraftan.
Esma! Nereye haber vermeden?
Kaç.
Kaçma, yakalarsan fena olur.
Nereye birader?
Arkadaş aradı, annesi hastaymış. Acil gitmem lazım.
Kimliğini bir göster bakalım. Sonra gidersin gideceğin yere. Nereye koşarak gidiyorsun böyle?
Acil gitmem lazım. Annesi hastaymış.
Baksana bir geliyor mu?
Kimse gelmiyor.
Ya tekrar gelirse, bulursa bizi.
Kimse bulamaz bizi. Kaçtık ya. Merak etme, kimse bulamayacak.
Koşalım o zaman. Hadi gidelim buradan.
Tamam. Şuradan. Bak işte burası, geldik.
Burada mı kalıyorsun?
Evet, artık beraber yaşayacağız. Hadi gel içeri geçelim.
Tamam.
Geldin mi kızım?
Şey, özür dilerim Nurcan teyze. Biraz geç kaldım da. Yolda bir arkadaşımla karşılaştım. Bu Esma. Esma Nurcan teyze.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Nurcan teyze.
Geçmiş olsun kızım, ne oldu koluna?
Ufak bir kaza geçirdim. Doktor amca elimi sardı. Geçecekmiş birkaç güne.
Şey, Esma'nın da benim gibi kimsesi yok da. O da burada kalabilir mi Nurcan teyze?
Hay Allah Bahar kızım, ne yapsak ki? Burası da kalınacak bir yer değil ki.
Olsun, biz burada kalırız.
Tamam kalabilir, birkaç gün idare edelim. Bulacağız bir çaresini.
Teşekkürler Nurcan teyze.
Teşekkür ederim.
Aç mısınız? Hadi siz şöyle geçin. Ben size bir şeyler hazırlayayım. Aslında ben sizi eve götürmek isterdim ama kocam emekli olunca huysuzlaştı iyice. Torunları bile evde istemiyor.
Olsun. Zaten burada kalırız ya. Çok teşekkürler.
Hem dükkanı temizleriz, her yeri tertemiz yaparız.
Ah benim kadersiz yavrularım. Hadi siz işinize devam edin. Kızlar ben çıkıyorum. Depoya yatağınızı yaptım. Siz de fazla oyalanmayın. Zaten bugün yoruldunuz.
Teşekkür ederiz Nurcan teyze.
Şey değil. Karnınız acıkırsa burada her şey var. Alıp yiyin.
Yok. Biz yemeyiz. Zaten tokuz.
Hayır yiyin yiyin. Bunu da al yanında bulunsun.
Hayır olmaz Nurcan teyze. Zaten burayı açtın bize, kalmamıza izin verdin. Bunlar bize yeter.
Bu sizin emeğinizin karşılığı. O başka bu başka. Tamam lazım olur size.
Tamam.
Tamam. Sana anahtarı da vereyim. Ben gidince arkadan kapıyı iyice kilitle. Kimseye de kapıyı açma.
Tamam Nurcan teyze.
Bak karnınız acıkırsa yiyin tamam mı? Kendinize iyi bakın hadi.